Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min Kul euzu Kul euzu bi rabbin nas melikin. Ee, cam kemik hastasıyım doğuştan. Yüzde seksen görme engelliyim. Yani bu zamana kadar çok zorluklar çektim. Fazla evden çıkmadım. Kendimi korumaya çalıştım annemle, ailemle birlikte. Ee, sonra Bereketler'de bir Kur'an kursu açıldığı söylendi. Ben de bir düşündüm, gideyim mi gitmeyeyim mi, nasıl olur, hani görme engelliyim, yapabilir miyim diye. Ee, soru işaretleri vardı kafamda. Sonra Allah razı olsun Yasemin hocam aradı telefonla bizzat. İşte ben seninle birebir ilgilenirim, sabırla yaparız bunu, senin azminle, benim de azmimle yaparız dedi. Ben de bir görüşmeye geldim. Sonra çok sevdik birbirimizi. Çok mutluyum burada. İnşallah Kur'an'a da geçtim elhamdülillah. İki yıllık tıbbi sekreterlik bitirdim İstanbul Üniversitesi'nde. Atama bekliyorum. Aynı zamanda buraya geliyorum. Yani ben olduğum için engelli şey oluyor. İnsan ister istemez bazen e, isyana sürükleyebiliyor. Ben bir de dokuz ay önce babamı kaybettim. E, onun için iyice maneviyat hani daha çok güçlü olması gerekiyor sabır etmek için. Ondan dolayı <clears throat> e, birazcık tabii evde kapalı olunca insan kendini sorguluyor. İşte neden ben? E, niçin böyle oldu? Diğerleri sağlıklı koşuyor, görüyor. Ben niye böyleyim? Deyince manevi bir boşluk, açlık hissediyor insan. Buraya gelince çok şükür doyuma ulaştım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Müstakim. Sıratal lezîne en'amte.
Nasıl okur musun? Nasıl suresi?
Olur. Rahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, zi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Kursumuz Ekim ayında açıldığında tabii öğrenci ihtiyacı vardı. Hiç kimsenin haberi yoktu. Duyurduk öğrencilerimize, etrafa. Dediler ki Merve'yi duydum. Özel aradım. Çünkü Merve benim için çok özeldi. Diğerlerinin elleri, gözleri, her şeyi varken Merve kendini eve kapatmış. Manevi olarak aç bir kızımızdı. Onun bize daha çok ihtiyacı vardı. O yüzden Merve ile telefonla iletişime geçtik. Buraya davet ettim. Tedirgin geldi.
Gördüm. Dedim ki baktım biraz konuştum. Merve'nin kalp gözü açıktı. Değerleri, yani bizler gözlerimizle görüyorduk ama Merve her şeyi farklı görüyordu. Dedim ki gel kızım, ben seninle özel ilgilenirim. Ve Merve ile Bismillah dedik, başladık. üç ayda Kur'an-ı Kerim'e çok zor şartlarda Merve çok zorlandı. Biz de zorlandık ama elhamdülillah Merve şu anda Kur'an-ı Kerim'e geçti. Ama Merve'yi sadece Kur'an-ı Kerim olarak değil, psikolojik olarak da rahatlattı kursumuz. Seviyoruz. Bütün arkadaşları çok seviyor. Merve cam kemik hastasıymış. Hiç yıllarca çıkamamış evden. Çok zor günler geçirmiş. Merve hassas, cam gibi, kalbi de cam gibi. Onu biz böyle bir fanusun içinde saklıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi'nas minel cinneti ven nas.
Aferin sana.